Suriyeli engelli çocuğa tekerlekli sandalye verildi. Gaziantep Fiziksel Engelliler Derneği, Nizip Engelliler Derneği'nin de katkılarıyla Belkıs Mahallesi'nde kalan Suriyeli bir ailenin engelli çocuğuna tekerlekli sandalye hediye ederek aileye de gıda yardımında bulundu. Dernek Başkanı İbrahim Halil Oğul, dernek olarak Gaziantep ve tüm ilçelerinde Suriyeli olsun, Kürt olsun, Türk olsun hiçbir ayrım gözetmeden ihtiyaç sahibi engellilerimizin yardımına koşuyor ve onların isteklerini karşılamaya çalışıyoruz.
Gaziantep Fiziksel Engelliler Derneği olarak e, Nizip olsun, Birecik olsun, İslahiye olsun, Gaziantep olsun tüm ilçelerimizde, ucra köşelerde e, Suriyeli olsun, Kürt olsun, Türk olsun ayırt etmeden elimizden geldiği kadar yardım etmeye ve isteklerini karşılamaya çalışıyoruz. Bu esnada Mizgin kardeşimize de bir tekerlek sandalye hediye ettik. E, çocukcağız yerde sürünüyordu. İnşallah daha nice Mizginlere ulaşırız ve isteklerini e, karşılarız yani. Buradan da Zeynep Hanım'a da teşekkür ederiz bize destek olduğu için. Aynı zamanda Mizgin'e de bir ömür boyu inşallah yanındayız. Biz onun abileriyiz, amcalarıyız.